Herhangi bir dörtgenin kenarlarının ortasından bahsediyorsa oraları hemen birleştiriyoruz. Bak şimdi burası bunların ortası imiş. Soru öyle söylemiş. Buralar ortasıymış. Hemen ne diyoruz? Bu da bu kenarın ortası olsun. Ortası olsun diyoruz ve buraları birleştiriyoruz. Tamam. Şu artık içerideki içerideki bir paralel kenardır. Eğer biz bunun alanını bulursak iki katını alır hepsini, yani bunun tamamını buluruz. Tamam. Şunu yapıyoruz. Bu bir paralel kenar ya, bunu çektin. Sen ne yaptın? Şu paralel kenarı ikiye böldün. Alanının yarısı burada, alanının diğer yarısı burada olur. Tamam. Hadi gelin bu alanı sinüsten bulalım. Ne yapacağız? İki kenarı çarp. ikiye böl, aradaki açının sinüsü. Yani sekiz çarpı beş kök iki bölü iki çarpı aradaki açının sinüsü. Yani sinüs kırk beş. Sin kırk beş. Peki sin kırk beş ne? Şurası tabii ki bir bölü kök iki. Onu getirip şöyle yazalım. Peki şu kök iki bunu götürdü mü? Götürdü. Bu da bunu götürdü. dört, dört kere beş yirmi. Burası yirmi geldi. E bu yirmi ise bu da yirmidir. Peki şu içerisi kaç geldi? kırk. iki katını al seksen. Demek ki e, seksen. Demek ki hepsi seksenmiş. Cevabımız Adana yani.